ويعذبهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما.
Mesela şimdi yapay zeka kullanıyor musunuz? He? Onun burada olduğunu düşünsene. Onun burada olduğunu düşünsene. Mesela başına bir şey oldu, bir şey sorman gerekti mi? Yazıyorsun, yazmıyorsun buraya. Tek kafanın içinde. Bütün cevaplar nerede? Bilmediğin soru var mı? Canlı. Bu acayip bir şey değil mi? Bak havuca bak. O zaman çip takmazsan sen toplumda aptal gibi bir adam olacaksın yani. Toplumun gerizekalısıyız biz o zaman. Öyle duruma geleceğiz. 5 yaşındaki çocuk, abi ben 80 sene okusam ne olur yani? 5 yaşındaki çocuk benden daha iyi biliyor olacak. Ben aptal olacağım o zaman yani. Anladınız mı? Hayda. Bak. Bak nasıl zorlayacak seni böyle. Bak şimdi bir öncekini anlayın. Bak seni topuk topuk kanı vermeye zorluyor. Neyle zorluyor? Neyle zorluyor? Neyle söyleyin? Bebek koltuğuyla zorluyor. Abi şimdi sen işine eleman alacaksın. Kabiliyetli, becerikli, bilgili adam mı alırsın? Aptal adam mı eleman alırsın yani? Söyleyin. Kabiliyetli bile. Sen iş bulamayacaksın. Milletin arasında böyle andaval bir adamsın sen yani. Bir şey anlamazsın ki ne olur. Yani okumakla ne kadar öğrenebilirsin ki bunun gibi yani. Her şey burada. Daha bunlar birinci basamak. Nasıl altına kalkacak insan bunun yani? Çok kötü arkadaşlar ya. Anladınız mı? Acayip bir şey yani. Acayip bir şey. E ne olacak şimdi? Böyle sıkıştıra sıkıştıra. Mesela bu Covid mevzusunda. Yok oraya giremezsin, yok buraya çıkamazsın, yok şunu. HES kodun var mı? HES miydi? Neydi? HES kodum var mı? Kodum yok. Al tamam, sen alışveriş merkezine giremezsin. Otobüse binemezsin. Kodun olacak. Kodun yoksa sen şunu yapamazsın, sen bunu yapamazsın. Sen ne yapacağız biz? O şeydi işte böyle. Dalga kıran arkadaşlar, tamam mı? Tesirlere böyle şey yapılır böyle. Hani güç kırıyorlar. Direnç kırıyorlar. Söyleyin. Direnç kırıyorlar. Artık öyle o kadar direnç olmaz. Alıştı bir kere insan yani. Deseler ki artık mesela bir şey olsa deseler ki şöyle bir sorun var. 3 gün boyunca 8'den sonra dışarı çıkmak yasak. Herkes gidip ekmek almaya çalışır. Kimse niye çıkmak, sokağa çıkmak yasak ne yapmaz? Demez yani. Direnç kırılıyor, direnç kırılıyor. Şimdi bak ne onun ismi? Bebek koltuğuyla direnç kırıyorlar. Onunla öyle direnç kıracaklar. Bununla böyle direnç kıracaklar. Bir taraftan sopa, bir taraftan havuç, bir taraftan sopa, bir taraftan havuç. Aa, kafanda da çipi takacaklar. Zaten parayı kaldırmaya çalışıyorlar. Her şey ne? Dijital.